Biz bize kaldık.
<laughs> Oraya bakıyorum ne yapsam diye.
Ya İrem gerçekten enteresansın sen ya. Yani gerçekten enteresansın. Ya bu kadar büyük bir badirenin içinden Roman rakamlarını arada ezberlemiş gelmiş ya. Bak. Gizli gizli yemek aralarında gidip çalışmadıysa ben bir şey bilmiyorum.
Çalıştım.
Değil mi? Bak.
Ama aklımda tutabilir miyim emin değildim.
Tabii.
Özgür abi kalsaydı onun kadar hızlı okuyabilir miydim bilmiyorum.
Tutmuşsun işte hepsini. Ama tutmuşsun işte bir şekilde. Sonuçta senin alanın olmamasına rağmen çok ciddi bir hazırlık yapmışsın ve herkesi de bu anlamda şaşırttın ve ters köşeye yatırdın. Evet. Kala kala kaldı Türk sporcular ve özel günler, haftalar.
Evet.
Dananın kuyruğu neredeyse kopmak üzere.
Evet.
Tabiri caizse. Ne diyorsun?
Yani
Bir şekilde karşı karşıya geleceksin.
evet.
Ama tabii şimdi şöyle bir strateji var. Bu spor ekipmanlarında seni seçmelerini mi istersin yoksa sen onlardan birini seçip ben kendi göbeğimi keserim mi dersin?
Ben hala özel günler ve haftalar varken, elimde öyle bir kategori varken alana geçmek istiyorum.
Alana geçmek istiyorsun.
Evet.
Peki o zaman seni alkışlarla tekrar alanına gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve sevgili seyirciler, değerli konuklar, çok yakın bir zamanda tam 1 milyon liranın sahibi olacak 3 tane yarışmacı arkadaşımla karşı karşıyayız. Şimdi sistemimiz bu arkadaşlarımızdan bir tanesini seçmek üzere. Ve sistem çalışsın lütfen. Evet, Bartu.
Ne dedim? Ne dedim?
Bartu, enteresan bir durum oluştu.
Aynen.
Şu anda senin kategorinde, yani çok güvendiğin kategoride yarışmayacaksın. Özel günler, haftalar ve spor ekipmanı. İkisinden biri.
Evet, zaten bana gelmesi gerekiyordu bence de. Sizlere çok haksızlık <laughs> olacaktı böyle bir alanla direkt son ikiye kalsam. Ben çok da uzatmadan spor ekipmanları diyerek geçmek istiyorum.
Spor ekipmanları bana daha yakın dedin çünkü daha aşinayım.
Aynen. Spor hayatımdaydı. Hayatımda olmaya da devam ediyor.
Evet. Evet, mantıklı.
Hayırlısı olsun artık.
Mantıklı. Peki alkışlarla ikinizi buraya alıyorum.
Şanslı olan kazansın.
1 milyona çok az kaldı. Son 3'teyiz. Hissediyorum benim olacak.
İrem sana bir sandalye alsaydık burada otursaydın. Ha? Hiç gidip gelmene gerek yoktu.
Yani daha iyi olabilirdi.
Bak, burada otursaydın sen.
Daha iyi olabilirdi.
Yani ne yoruluyorsun ki? Burada kalaydın. Evet arkadaşlar. Gerçekten şu anda neredeyse en heyecanlı yerlerindeyiz artık alan yarışmasının ve yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Evet. Begüm her halükarda finaldesin.
Evet. <laughs>
İrem'le mi, Bartu'yla mı final oynayacaksın onu bilmiyoruz. Şimdi o belli olacak. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz spor ekipmanının adını söylemenizi istiyoruz. Eğer ekipmanın özel bir adı varsa genel adı doğru kabul edilmeyecektir. Örneğin sadece top demeyin. Onun hangi spor dalının topu olduğunu da söylemek zorundasınız.
Tamamdır.
Başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki.
Hazırız.
O zaman kapışma başlasın.
Başarılar. Futbol topu.
Krampon.
Raket. Tenis raketi.
Pas. Tenis topu.
Eldiven. Kaleci eldiveni.
Labut. Pas. Golf topu.
Basketbol potası, filesi. Basketbol filesi.
Koşu bandı.
Frisbee.
Güreşçi, güreş, pas. Evet. Handbol topu.
Kale. Futbol kalesi.
Amerikan futbol topu.
Bowling ayakkabısı.
Halter, dumbbell,
Boks eldiveni.
bilardo topu,
Bone.
beyzbol eldiveni,
Korner bayrağı.
saka, pas.
Tebrik ederim.
Ben tebrik ederim.
Öncelikle. Çok güzel geçti cidden.
Teşekkür ederim. <laughs>
Gayet iyi performanstı. Kabul etmek gerekiyor. Gayet iyiydi, değil mi?
Teşekkürler. Evet, güzel geçti cidden.
Evet, gayet iyiydi.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar mücadele ettin.
<laughs> Evet, tek gün mücadele edebildim.
Evet. Lobuta labut dediğin için kabul etmedik. Aslında orada bir harfle öyle bir biraz karıştı ortalık.
Evet, onu fark ettim. Fark ettim.
Orada
Birinde şeyin yandığını fark etmedim. Orada bekledim.
güreşte aslında sen güreşi görüp kısmet demen gerekiyordu.
Biliyordum. Evet ama o hani kıyafet olarak nedense düşünmedim, bilmiyorum.
Birden güreş demek geldi aklına.
Evet, evet.
Evet, haklısın. Peki, çok teşekkür ederiz İrem.
Ben teşekkür ederim. Sizinle burada olmak çok güzeldi.
Çok keyifli dakikalar geçirttin bize. Hakikaten çok heyecanlı anlar yaşattın bize. Çok teşekkür ederiz ve alanını tabii ki Bartu'ya miras olarak bıraktın.
<laughs> Evet.
Ve şu anda tablo bu.
Aa, İrem Hanım'la ilk gün daha. İlk haftadan önce tanışmıştık aslında, çekimlerden önce. O günden bugüne, son günde kısmet oldu birlikte olmak.
Evet.
Size yarıştığım için de çok teşekkür ederim.
Eminim buradaki bütün yarışmacılarla aynı enerjiyi ve aynı yakınlığı, aynı sempatikliği paylaştı.
Tabii ki.
Bizimle paylaştığı gibi. İrem çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben de ufak birkaç şey söyleyeyim. Burada arkada hepimizle ilgilenen bir ekip liderimiz var. Mevsim'in adını geçirmek istiyorum burada. Çünkü bana desteği çok büyüktü. Yani onun dışında çok eğlendim. Son güne kadar orada sıkıştım kaldım. Etrafım her değiştiğinde aşırı gerildim.
Sonra birden hayatın değişti, açıldı.
Evet, yani bu kapışmalı, hani bir günde bu kadar çok kapışmayı yaşamak da çok keyifliydi. Yani sona böyle spor şeyleri kalınca zaten birazcık gerildim.
Doğru.
Ama güzeldi.
Güzel bir yolculuktu.
Keyifliydi, evet.
Güzel anılar biriktirdin.
Evet. Çok güzeldi.
Gerçekten 5 kere buraya geldin ve 5 kapışma kazandın. Çok iyi bir performanstı. Tebrik ediyoruz bir kere bunun için seni.
Teşekkür ederim.
Ve çok teşekkür ederiz. Renk kattın. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
100 kişinin içinden 3. oldum. 1 milyona bu kadar yaklaşmışken elenmek gerçekten benim için üzücü oldu. Tadımı biraz kaçırdım.